Babatorik.
Herkese merhabalar. Güney Afrika'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'nın ikinci tur e, mücadelesinde iki komşu ülke e, Ispanya ile Portekiz karşı karşıya gelecek. Bildiğiniz gibi e, Ispanya ilk karşılaşmada İsviçre'yi kaybetmesine rağmen daha sonra iki karşılaşmayı alarak grubundan lider çıkmayı başardı. Portekiz ise Brezilya'nın ardından grubunu ikinci olarak tamamladı ve İspanya'nın rakibi olmaya hak kazandı. Bakıldığında birbirine benzer oyun yapısı olan iki takımdan bahsediyoruz. Hani sıkı bir orta saha mücadelesi olan, e, yoğun bir mücadele olan bir karşılaşma olacağını ben tahmin ediyorum öncelikle. E, onun dışında e, Portekiz tarafına baktığımızda e, grup maçlarında üç maçta da gol yemediler. E, savunmada e, oldukça iyi oynuyorlar ancak gol yollarında bazı sıkıntıları var. Hem fil dişine hem de Brezilya'ya gol atamadılar. Her ne kadar Kuzey Kore'ye yedi tane gol atsalar da bence bu bir şey değil. Hani onların gol yollarında sorunlar yaşadığını ben düşünüyorum. Çok fazla Ronaldo'ya endeksli olan bir takım olduğunu düşünüyorum. İkinci bir kahraman çıkaramadılar. Ee, Ispanya tarafına baktığımızda dediğim gibi İsviçre'yi kaybettiler ilk olarak ilk maçta bir sıfır. Hani e, ama daha sonraki maçları alarak e, üst tura çıktılar. E, dediğim gibi yani e, çok yoğun mücadele olan, birbirine benzeyen oyun yapıları olan iki takımdan bahsediyoruz ve oyunun biraz e, orta sahada kilitleneceğini ben tahmin ediyorum. Çok fazla e, gol pozisyonunun ve gollerin olacağı bir maç olacağını zannetmiyorum ben. E, taraf bahsi olarak Ispanya tabii ki ağır basıyor ama ben e, açıkçası hani Ronaldo gününde bir Ronaldo'nun da e, çok e, ciddi anlamda e, Ispanya savunmasında sıkıntı yaşatabileceğini düşündüğüm için e, taraf bahsinden çekiniyorum. E, çok fazla pozisyon olmayan e, ama çok yoğun mücadele olan bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ve e, bu karşılaşmanın alt biteceğini tahmin ediyorum.
Babatorik.